Bankaya yatırdığım para çarpı bankada kaldığı müddet benim kredi hakkımı, kredi hacmimi gösteriyor. Bin lirayı on iki ay bırakmışım, öyleyse on iki bin lirayı bir ay kullanırım. Dört bin lirayı üç ay kullanırım. İşte bunun adı hakkı müktesep kredisidir. Bin liram vardı, şimdi on iki bin lira kullanabiliyorum. Daha çok para kullanabiliyorum. Hakkı müktesep kredisi vasıtasıyla. Bunun manası ne demek? Benim param var, bugün ben kullanmıyorum. Bankaya koyuyorum, Erzurum'daki kardeşim kullanıyor. Onun parası var, o kullanmadığı zaman da ben kullanıyorum. Enflasyon yok, faiz yok. Ve ben bankada durduğu zaman hakkı müktesep kredisi kazandığım için kimse parayı cebinde saklamıyor. Herkes koşup hemen bankaya yatırıyor. Banka zaten devlet sağlam, batar diye bir şey yok. Böylece bütün para ekonominin hizmetinde bulunuyor. Üç, emek karşılığı kredi. Adil düzen ilan edilir edilmez bütün işçilerin hepsi istediği kadar parayı kolaylıkla alacak. Nasıl alacak? Bak şöyle alacak. Benim sendikam, meslek kuruluşum bana bir karne vermiş. Bu işçi çalıştığı zaman beş milyon lira aylık hakkı vardır diyor. Tamam. Farz ediniz ki benim bir konfeksiyon atölyem var. Konfeksiyon yapıp satmak istiyorum ama işçiye verecek param yok. Ne yapacağım? Adil düzende çok kolay. Kahve kahve dolaşacağım. Dikiş makinesi başında çalışacak adam arayacağım. Niye? Adil düzende işsiz kalmayacak ki. Farz et ki buldum. yirmi tane makinem var, yirmi tane işçiyi koydum. Koyar koymaz bu işçilerin aylıkları işlemeye başlayacak. Ayda beş milyon lira mı alacak? Bir ay sonra banka onlara beş milyon lirayı ödeyecek. Kim borçlanacak? Atölyenin sahibi olarak ben borçlanacağım. Nasıl ödeyeceğim? Yaptığım malı satacağım, ödeyeceğim. Böylece çalışabilecek olan insan parasını otomatikman alacak. Benim param var yok hiç mühim değil. Faiz yok, enflasyon da yok. Neden? İşçiye bu para veriliyor ama karşılığında da mal üretiliyor. Karşılığında mal üretildiği için enflasyon olmaz. Bunun adı emek kredisi. Her çalışan insan rahatça parasını alacak. Patronun parası var mı yok mu? Bu mesele ortadan kalkacak. Dördüncü bir kredi rehin kredi. Buğdayım var, şimdi satmak istemiyorum. Üç ay sonra fiyat artacak, böyle tahmin ediyorum. Verdim, buğday bedelinin yüzde seksenini alıp kullanıyorum. Üç ay sonra fiyat yükseldiği zaman şimdi sattım diyorum. O gün asıl fiyat hesaplanıyor, farkını veriyor. Ama ben şimdiden satmadığım halde malım karşılığında para alıp kullanıyorum. Bu rehin kredisi.
Bir diğer kredi ödenmiş vergi karşılığı kredi. Adil düzende vergi yok. Devlete vergi kazanmaya vesile olmuşum. İşte bu münasebetle ayrıca kredi alma hakkım var. Bundan başka yatırım projesi karşılığı kredi. Alaşehir'e bir fabrika kuracağız. on milyar liralık bir motor fabrikası. Neden? İnceleme yapılmış. Alaşehir'de on milyar liralık bir fabrikanın kurulmasına ihtiyaç var. Planlama bunu teşvik etmiş, projeyi koymuş ortaya. Bak fabrikayı nasıl kuruyoruz? Ben bu projeyi elime alıyorum. Elimde de üç tane kağıdım var. Bir, bu adam on milyar liralık fabrika kurabilir diye kendi meslek odamdan bir karnem var. Tıpkı Bayındırlık Bakanlığı'nın müteahhitlere verdiği karne gibi. Bu adam beş milyar liralık ihale yapabilir, bu sonsuz yapabilir karneler var ya. Adil düzende de benim meslek odam benim ehliyetime göre bir karne vermiş. Bu adam on milyar liralık fabrika kurabilir diyor. Bu karneyi ortaya koyuyorum bir. Benim mensup olduğum ahlak kuruluşu bana kefil olmuş bir kağıt vermiş. Bu adam dürüsttür diyor. Dürüstlük karnemi de ortaya koyuyorum iki. Elimde de Alaşehir'de teşvikli on milyar liralık bir proje var. Üç. Besmele'yi çekiyorum. Gidip arsa arıyorum Alaşehir'de. üç yüz milyon liraya şu arsayı pazarlık ettim. Banka ödüyor. Defterime kayıt düşüyor. üç yüz milyon lira, milyon lira ödendi diyor. Çimento aldım, demir aldım, cam aldım, makine aldım. on milyar lira harcadım, fabrikayı kurdum. Bitti. Hepsi faizsiz. Fabrika kuruldu, on milyar lira da harcandı. Kim borçlanıyor? Ben borçlanıyorum. Nasıl ödeyeceğim? Ya fabrikayı çalıştırarak ödeyeceğim veya fabrikayı satıp ödeyeceğim. Faiz var mı? Hayır. Enflasyon var mı? Hayır. Neden? Çünkü para çıkmış piyasa ama karşılığında fabrika doğmuş. Karşılığında tesis var. Karşılığında alıp satılacak mal var. Onun için enflasyon olmaz. Böylece kim fabrika kurabilirse, kim kabiliyetliyse parayı o alacak. ANAP milletvekilinin yeğeni değil. Çünkü bu düzen adil düzen. Bir diğer kredi de selem senedi. Aman burasını iyi dinleyin. Çünkü İsrail'i atom bombasıyla yıkamazsın. Bak Scud füzeleri atıyorsun her gece kırk tane, adam aldırış etmiyor. Ama İsrail'i bu selem senediyle yıkarsın. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor da yıkarsın? Bak anlatayım şimdi. Farz et ki benim bir peynir mandıram var.
Bu mandıramda yüz teneke peynir yapıyorum. Haziran ayında peynirlerimi çıkartıyorum. Şimdi Ocak ayındayız. Süt alacak, yem alacak param yok. Sizi toplamışım Manisalı kardeşlerim olarak kendimi takdim ediyorum. Benim mandıram var, yüz adet, yüz teneke peynir yapabilecek kapasitededir diyorum. Ve arkadan şunları söylüyorum. Bak Manisalı kardeşlerim, Haziran ayında peynirin tenekesi yüz bin lira oluyor. Şimdi altı ay var. Eğer siz bana yetmiş bin lira verirseniz ben size Haziran ayında bir teneke peynir vereceğimi taahhüt ederim diyorum. Siz bir hesap yapıyorsunuz. Haziran ayı gelsin yüz bin liraya mı alayım peyniri? Yoksa şimdi yetmiş bin lira vereyim. Şimdi yetmiş bin lira vermem daha iyi. Nasıl olsa bir teneke peynir kullanıyorum diyorsun. Ben razıyım diye elini kaldırıyorsun. yüz kişi elini kaldırınca tamam yeter diyorum. Bir senet veriyorum size. beş Haziran günü şu kalite bir teneke peyniri teslim edeceğim diyorum. Altına imzamı atıyorum. İşte bu senedin adı Selem senedidir. Size veriyorum, yetmiş bin liraya alıyorum. Yemi, sütü alıyorum, peyniri yapıyorum. beş Haziran günü tenekeyi size teslim edip senedimi alıp yırtıp atıyorum. E ne var bunda? Bu çok basit bir şey. Hayır. Demin de söylediğim gibi İsrail'i atom bombasıyla yıkamazsın, bu söylediğim senette yıkarsın. Neden? Çünkü bak, adil düzende senet malı temsil ediyor. Bu senet bir teneke peynir demek. Piyasada ne kadar çok senet varsa o kadar çok mal var gibidir. Mal çok olunca fiyatlar düşer. Halbuki bugünkü Yahudi düzeninde senet ne kadar çoksa senet parayı temsil ediyor. Senet ne kadar çoksa fiyatlar artar çünkü para çok gibidir. İki, adil düzende vade ne kadar uzunsa o kadar ucuzluk gelir. Altı ay varsa yetmiş bin lira isterim. İki ay varsa doksan bin lira isterim. Halbuki bugünkü Siyonist düzende vade ne kadar uzunsa faiz o kadar çoktur, fiyat o kadar yüksek olur. Oh ne güzel şey bu ya. Selem senedi diye bir şey tarif ettin. E bu senet ucuzluk getirir dedin. E peki bunu başkaları da yapar. Hayır. Bak sen bu senedi yapmak istediğin zaman bu sefer İsrail'in Scud füzeleri senin tepene inmeye başlar. Neden? Çünkü bugünkü faiz toplanıp Yahudi'ye gidiyor. Bu faizci düzenin, bu senetlerin bekçisi var. Sen bunu kaldıracağım dediğin zaman onun gelirini kestiğin için sana müsaade etmez.
Bak Fransa'da bir belediye reisi vardı. Yüz sene önce olmuş bir vaka anlatayım sana. Bu belediyenin hiç parası yok. Bu adam zeki bir adam. Belediye reisi olur olmaz kendisi belediyeye fiş bastırdı. İşçileri topladı kahvehanelerden, işsiz insanları, gelin buraya dedi. Ben size fiş vereceğim. Benim fişimle süpermarketten istediğiniz malı alırsınız. Belediyenin yatakhanesinde de yatarsınız. Ne istiyorsunuz siz? Elbise, işte fişle alıyorsun. Ekmek fişle alıyorsun. Yatacak fişle alıyorsun. Benim fişimle yaşarsın arkadaş. Gel burada çalış. Hay hay, işsiz duracağıma çalışayım dedi. Parayla değil, fişle çalış. Şehrin bütün dar caddelerini yıktırdı, genişletti. Yeni caddelerdeki dükkanları büyük hava parasıyla sattı. Devletin parasını kazandı. Kazandıktan sonra şimdi fişinizi devletin parasıyla değiştiririm dedi. İsteyen fişini değiştirdi. Zamanla o fiş kıymetlendiği için hatta fiş paradan kıymetli oldu. Oldu da ne oldu? Hiç parasız bütün bir şehri imar etti. Sonra Yahudiler geldiler, Fransız anayasasına madde yazdılar. Hiç kimse para yerine geçecek evrak kullanamaz dedi. Neden? Çünkü bu faizci düzenin sahibi var. Sen bu düzen kendi kendine yürüyor zannetme. Bu düzeni değiştirmek istersen hemen dünya siyonizmi jandarma gibi tepene dikilir, uçaklarıyla, tanklarıyla gelir. Ben seni sömüreceğim arkadaş diyor. Bak bugünkü düzende şu elbise yapılırken tam yüz liraya satılacak kumaş altı yüz yirmi iki liraya satıyor. Neden? İplik, yapa, apre, boya, dokuma, konfeksiyon derken yedi kademeden geçiyor. Bu yedi kademede yüz lira bugünkü faizden altı yüz yirmi iki lira oluyor. Bu faizler nereye gidiyor? Yahudi'ye gidiyor. Sen bunu faizsiz yaparsan Yahudi para kazanamayacak, uçağından, tankından gelecek senin tepene. Onun için adil düzeni kuracağım dediğin zaman bu iş inanç ister, inanç. Siyonizme karşı topyekun mücadele etmeyi göze almak ister. Bu sebepten dolayı ne S H P'si ne D H P'si biz faizi kaldıracağız diyemez. Neden? Siyonist amcaları hemen boğazlarını sıkar onların da onun için.
Ve şimdi size bakınız şu suali soruyorum. Adil düzen ilan edildi. Efendim nereden para bulacağız? İşte buyur kardeş. İşte buyur. Yedi türlü kredi. Ne yapacaksın da para istiyorsun? İşçi çalıştıracağım. Al sana emek kredisi. Ne yapacaksın? Fabrika kuracağım. Al sana proje. Ne yapacaksın? Mandıra mı çalışacaksın? Al sana selam kredi.